Çekiyor mu?
Çekiyor.
Arkadaşlar. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Konuşamadım. Arabaları gördüm ananı sikeyim. Konuşacağım kelimeyi unuttum. Bura İstanbul kardeş. Ankara'da yılda bir göreceğiniz arabaları adamlar rentekar yapıyor. Yalan sorusu bu çocuğum. Gel. Ne bu? Buyur. Yeni kasa hepsi yeni. Amblem büyük anladım bu modelli. Mercedes kabrio mu? Ananı sikeyim kabrio. Gündüz çektiğimiz araba mı bu? He? Gündüz çektiğimiz araba.
Yok.
Tanıdım ben o.
Değil değil.
Ne bu? Ben Mercedes'in böyle hem yeni hem sıfır hem kabrio. Ne bu kardeş? Yok Ankara'da hiç yok bu.
C180 bu.
C180 kabrio.
Evet.
Bu ne? Ha buyur.
O da aynısı.
Bu da aynısı, rengi farklı.
İkizi.
Bu da kabrio Mercedes. Ankara'da varsa trafikte gören bana beni uyarsın. Bu bizde de bu aç kim?
Gel içeride aslan.
Bu hangi acı?
Bu misafir misafir.
Abi sağ o bizim. Bu ne?
O bizim ha. Bu C200 dizel.
Bu ne?
520.
Bu ne?
Aynı C200.
Hep de sıfır. Amblemleri büyükse bunlar modelli. Arkadaşlar ben Mercedes'ten anlamam. Arabadan hiç anlamam. Ben otobüs ve Travego ve tır hastası olduğum için dikkat ediyorum. 2019, 2020, 2021 tır ve otobüsten amblemleri şöyleydi ya şöyle oldu. Baktım dikkat ettim. Küçük arabanın amblemleri de böyleydi, böyle yapmışlar. Adamın gözüne sokuyor mahsus. Ulan bu Mercedes var ya. Bir arabanın amblemi büyükse Mercedes'in tır, otobüs ve küçük arabada bilin ki o araba ya 1 ya 2 yaşında. Değil mi?
Değil mi?
Kaç yılda başladı bu amblem? Bu ne?
2017.
Aynı aynı onlar hepsi aynı.
Bu ne?
E Cabrio.
Kabrio.
BMW mi?
Yok, Mercedes.
Ananı sikeyim. BMW olsaydı. Şaka gibi ya. Moralim bozuyor da bunun ananı sikeyim. Yerde gidiyormuş gibi. Bunları bana gösterdi. Benim Şahin'e sürpriz yapacaktık. Hiç bütün şey şevkimi kırdı amına koyayım. Hep bunun yüzünden. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Burada bizim Şefkat Alp kardeşimin şeyler arkadaşları buraya misafir oldu.
STK. Dostları.
Çay içmeye geldik. Ananı sikeyim buyur. Para olsa hangisini alırsın deseler. Bu ben Ankara'da ve Türkiye'de yeni görüyorum. Şunu da yeni görüyorum da. Hadi tamam Porsche'nin kabriyosu olur tamam da Mercedes'in bir de yeni kasa amblemi değişik, ön panjur değişik. Bu da ayrı bir şey. Şimdi ben bunu derim ki ben sabahçı düşüneyim derim. Ama şu 3 milyon, bu 3-3,5 milyon gibi derim. Bu da aynı 3-250 falan, 3,5 derim. Porsche'yi mi alsın?
Tabii.
Arkadaşlar şaka yapıyorum, ben buraya araba almaya geldim. İnternetten bir 10 trilyon yattı YouTube'dan. Tüh. Ana o neyse onu yayınlamıyor.
Açık kapı.
Ananı sikeyim. Buyur. Çektik la öyle. Ben şimdi üstü kapalı arabaya kümes. Kabriyoya normal arabada kabriyo diyor. Yani üstü açıksa kabriyo araba derim. Üstü kapalı arabaya ben kümes diyorum. Cezaevi gibi oturuyorum böyle.
Evet.
Ah buyur.
Ana! İyi de yağmurda araba ıslanmaz mı?
Üstü açık ya zaten. Onu ne düşünüyor?
Ha! Ha bura ıslanmıyor, ıslanacak doğru. Kafa gitti. Cuma'dan 2 gündür uyumayıp işten kesin hocam. Ha! Tamam, yağmur kar buradan girmiyor. Ama buraya da giriyor. İyi de benim de bu BMW'm vardı kabriyo.
Evet.
Biz yağmurda ve karda üstü açık geziyorduk. Herkes böyle bize bakıyordu. Niye? Yağmurda üstü açık arabayla gezilir mi? Sırf hava atacağız diye. Ben Ferrari düşünüyorum da 10 sene sonra.
Ferrari.
2006 Ferrari. Bir de Ferrari olaydı var ya. Ama siz eski arabaya girmiyorsunuz. Hep bakıyorum 2020-2021. Siz eski kasaya girmiyor bunlar, akıllı. Masraf ediyor diye mi?
Büyük patron orada abi. O girmiyor.
Arkadaşlar şimdi şaka gibi de inanmayacaksınız. Bu arabalar hem satılık hem de günlük kiralık. Fiyatını söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
2000'den başlıyor kiralık. Şimdi tamam ben bir aylık maaşımı getirir veririm de. Şimdi Allah gözüm bu arabayı bir yani bir şey olsa ben anlamadım.
Kaskolu kaskolu.
Kaskolu mu? Bana vermezler zaten de.
Ya aslında şu bindiği arabayı 5 dakika önce kendi satın aldı. Bize de kiralamaya bıraktı. Dedi kiralarsınız, bana dedi parasını gönderirsiniz dedi.
Aylık 60 bin lira anlaştık. Arkadaşlar aylık 60 bin liraya anlaştık ama bu ne?
Anahtarı.
Buyur araba.
Anahtarı.
60 bin anlaştık ama kredi ödemesi 50 bin lira, 10 bin lira bana kalacak değil mi? Buna kredi çıkar mı?
Bir çalıştır istiyorsan abi.
Ha, nereye sokuyorsunuz?
Soldan soldan. Dur ben göstereyim nereye sokacağım.
Sokma var mı? La araba gider cama girer de la.
Yok yok.
Hayır o değil. Araba da pahalı, Burcu araba da pahalı.
Hah.
Benim Şahin olaydı ona vursa bari.
Bir çalıştır abi.
Çevirdim mi tamamdır.
Vites.
Şuradan çevirdim mi tamamdır.
Buyur. Koltuk şey öldü mi? Şahin gibi gitmiyor. Ananı sikeyim.
Alttan Şahin gibi. Alttan manuel.
Vallahi geçin.
Valla.
Ananı sikeyim. Rekora koltuk yok mu? Ananı sikeyim. Şahin gibi ya. Zor gidip geliyor. Niye öyle? Ulan en lüks arabası elden ananı sikeyim.
Spor araba ya çok.
Takır takır.
Çok spor araba ya.
Boşta mı?
Boşta boşta sen marşa bas. Frene bas, marşa bas.
Marşa bas abi.
Soldaki anahtar çek.
Solda anahtar var ya şunu.
Bu deli mi? Start stop yok mu? Onu bile öğrendik ananı sikeyim.
Bastı mı sen?
Ne gibi? O ne? Üflüyor mu? Ne üflüyor? Allah tek söz mü yaptınız?
Orada bak egzoz düğmesi var orada bak.
Yok, normal ses.
Nerede? Normal.
Basınca açılıyor.
Ananı sikeyim şey diyor. Niye öyle diyor? Bir daha bana araba videosu çekin. Araba reklamı yap demeyin. Kabriyo teyze ben aramayın ya. Bak ne güzel bak. Hava alıyorum bak.
Hadi hayırlı olsun.
Sağ Allah razı olsun. Şimdi eskilere gidiyorum kurban kesmek için.
Hiç batacak herhalde ha.
10 lira yaptı. Bakamıyor da onlar nerede?
Aynı yerde aynı.
Hiç batacak herhalde.
Şimdi bir şey diyeceğim. Start stop yapmışlar da bunda yok değil mi?
Var var artık geçiyor.
Ananı sikeyim. Bu nasıl araba lan? Düğmesi de yok. Çatısı yok. Arabada dekore koltuk yok. Zaten benzin hiç yok. Bir de amına koyayım 3 milyon diyorlar. 4 milyon diyorlar bu araba.
Havada yani kırmızı ağır o kadar değil ki.
Gel pazarlık yapacağız.
Azarla bunlar euro ile veriyor. Bunlar Türk parası verir mi lan bunu?
Gel.
Günlük zam geliyor amına.
Biz
Çay içerken 100 bin lira artıyor bu. He?
patronla pazarlık yapalım da.
3-400 anlaştık. Çay içerken 3,5. 3-600 diye gidiyor.
Aynen.
Değil mi? Bunu euro ile satalım.
Saatlik değiştiriyorlar.
Kırmızı
Bak bununki daha güzel.
Şuna da gidelim.
Bunu da açalım.
Ağır yani. Ne alacaksın?
Bu da Mercedes.
Hem de
Bak bu akıllı.
Çok iyi.
Dur geliyor.
Çok iyi abi.
Şimdi Mercedes de hani az özel üretim mi?
Ya böyle SLK 300 bu.
Ne bu?
Türkiye'de sayılıdır yani.
Hangisi pahalı? Bu pahalı.
Bu da
Bak bunun hepsi var. Start, stop falan filan. Hepsi var bunun.
Bu da Şahin gibi koltuğu şey.
Ben bunun akıllısına bindim. Bir fren var. Bastı mı duruyor. Gazı dokundu mu gidiyor.
Bu da öyle.
Bu da öyle. 9 şey var bunda. Kademe var pedalda.
Nasıl? Bu da mı şey?
Gaz pedalında.
O da manuel, o da manuel.
O da var.
Niye? Deli misiniz siz?
Ya spor arabalarda genelde öyle.
<laughs> Deli misin?
Geri görüş bile yok bunlarda.
O zaman benim Şahin'de mi spor araba? Belki de öyle.
O tabii seninki de aynı.
Belki de paslanmış. Bira dökülmüş kırmızı bak paslanmış belki gitmiyor. Benim koltuk ne gidiyor ne geliyor. Öyle. O da kullanıyor.
Ankara ustası fazla macun koyduysa o biraz gidişini engeller.
He.
O start stoplu. Düğme var.
Hayır.
Normal sağda bas sağ şeye sağ.
Ha orada.
Bir boşta mı? Dur dur.
Şahin gibi ya. Boşta
Boşta
Ne diyor?
boşta.
boşta frene bas.
Bunun da çok iyi.
Ananı sikeyim. Bunda da ses var. Burada egzoz var mı, egzoz düğmesi?
Yok ama egzoz bayağı sesli.
Wow, bu daha top gibi. Ama onda ses daha çok. Abo. Kaç para ceza yedik?
Orijinal ya.
5. Kafadan 5.
Ya ama bunu trafik polisine anlatmak lazım. Abisi bu fabrika çıkıştı.
Sen nereden biliyorsun?
Fabrika çıkıştı abi.
Çok yedik kardeş. Çok yedik zamanında.
Nasıl kapatacağım?
Kapatalım mı tavanı?
Yok yok, açık kalsın.
Açık mı kalsın? Düğmeye bas kapansın o zaman.
Cezaevi gibi. Bir dakika, bunun içi biraz sade. Şu daha mı iyiydi?
Onun içi rengi
Tabii o daha pahalı bir araba.
Şu daha mı sade, biraz daha şeyli?
mengi bayağı.
Bu ondan 3 tane alıyor.
Abi bu deli meli kırmızı fırlar.
Abi ayak böyle vuruyorsun, bir şey olmaz.
Harbiden kar mı bunlar ya? Bunlar deli mi?
Her maçta olur.
Biraz var.
Yok be ya, yanda ya.
Ama vergi adamlarda tip olacak, para olacak, efendi olacak.
Böyle vuruyor ya. Fener falan olsa vermeyebilirler.
Yani
Şirket sahibi olacak.
Onu buraya
tıraş, saç tıraşı, sakalı, giydiği ayakkabı, pantolonu çok önemli. Şu kapıdan bunlar gördüğüm zaman anlıyordur. Tamam bu araba buna veririz diyor. Ananı sikeyim ben gelsem acaba.
O işlere Ömer Bey bakıyor.
Ananı sikeyim ben gelsem ne de ya torba tutuyor ya hırsız ya bunlar bir şeye çeviriyor, sinyale bir şey yapacak.
Yani.
<laughs>
Ömer yürüyüşünden anlıyor, yürüyüşünden.
E tabii yani eşkal belli.
He?
Yürüyüşünden anlıyor şurada.
Şuradan, şu ağacın oradan müşteri geliyor ya, bunlar diyor tamam ekmek geldi diyor.
Kapıda notunu veriyoruz biz orada. Kameradan bakıp notu veriyoruz yürüyüşünden tabii.
Ya buraya akşam buraya 2 milyara gideyim bir yerden 2 lira çalayım. Buraya geleyim araba çalayım bir günlük diye öyle bir dünya yok. Şimdi benim gibi biz niye böyle biz küçük düşünüyoruz? 2 milyar araba verir mi? Çok pahalı araba diyoruz da öyle değil işte. Her 2 milyar olanı vermiyorlar. Bunu iş adamları, sanatçılar, benim gibi ünlüler, saplamacılar.
Şartları var. Kartında bir kere para olacak.
Bana verirsiniz değil mi?
Sana olur.
Ve bilmem zaten parayı veririm. Bunu çekerim bir kafenin önüne. Orada karı kız keserim.
Yani geneli zaten öyle.
Evet öyle mi yapıyorlar?
Tabii. Amaç o.
Ya çok yakıyor.
Yakıtına bakmıyorlar yani.
Zengin bebeleri kiralıyor, gidiyor kafenin önüne çekiyor. Anahtarı da masaya koyuyor.
Yeter.
Bir de iPhone 13.
He.
Bir de anahtar.
Tabii.
Tamam.
Pazarlık yapacak mısın arabayla?
Pazar ne yapayım? Bu benim gözümde dedik, sabah konuştuk. İşte bu 3-3,5 eder. Bu da 3-250.
Veriyor mu abi 3.5'a?
verdim gitti, senin olsun.
3,5. Bu deli mi? O parayı biz görsek zaten ya kendimizi keseriz ya intihar ederiz. Gider otobüs alırız sıfır.
O 2 gün 3500 ya.
He?
2 gün 3500.
Yok yok şey değil.
Hayır, satın alıyor.
Aa.
Satın alayım.
Sen 3,5 milyon, ha milyondan tamam anladım.
Sen parayı toparla gel. Parayı toparla gel.
Ben tahmini görüşüm sen 6 aya gelirsin
Ben belgesel çekiyorum. Video 1,5 lira diyor. Video 1 lira diyor. Herkes 1 TL anlamış. Ben videoyu normal selam videosunu 1,5 lira çekiyorum. Artık paraya çevirdim işi.
Tamam iyi yap.
Anahtarlar da burada.
Bir şey diyecek misin?
Bu arabaları görüp de zengin bebesi, zengin çocuğumuş diyenler aslında kiralık sahipler işte bunlar. Kızlara söylüyor. Aa zengin çocuğumuş, arabası varmış, gezelim diyorsunuz ya. Onlar sizi kandırıyor. Saplayıp geçerler. Porsche ile kandırıp Mercedes'le sikerler. Unutmayın. Kafeye, ünlü kulüplere, pavyonda giden kızlara söylüyor, bayanlara. Asıl saplamacı da bunlar.
Sikmek isteyenleri
Bunlar suyun neydi? Başı. Suyun kaynağı bura. Haksız mıyım? Sivas bize Kızılırmak'ın şeyi nere? Sivas Kızıldağ'dan çıkıyor. Sivas Kızılırmak'ın suyu.
Evet.
Sivas Kızıldağ'dan çıkıyor. Bu da bu araba, saplamacı arabaların kaynağı da bura kardeş. Suyun kaynağı bura.
kaynağa ulaşmak isterlerse gelsinler.
Kaynak da amına koyayım.
3, 4, 5 kaç milyon?
Senin gördüğün bu taraf. Bir de yan taraf var. Bir de burada olmayan var.
Ne? Nasıl? Kiradakiler var.
Yan taraftakiler de sıra komple. Bir sıra da orada var.
Kiradakiler de var.
Bir de kiradakiler var.
Bura İstanbul.
Tabii toplam 75 araç var.
Zengin de çok.
Hepsi bu tarz.
Bok yedik. Biz nereye düştük ama? Tamam ben bir daha geldiğimde bana verirsiniz artık bir araba gezeyim diye.
Gel gel.
Tamam, sıkıntı yok.
Allah razı olsun.
Ama haberli gel. Haberli gel.
O Ankara'daki komiser gibi içmeden gel.
Ama haberli geldi. Mazot ne olacak?
Onu hallederiz.
Bir depoda doldururuz ya.
Ha.
İçmeden gelmen lazım.
Ben emanet araba hayatta sürmem. Emanet araba almam, sürmem. Didim'e gittim Şahin'le.
O emanet değil ki.
Didim'de bozuldu. Polatlı'da gelirken bozuldu. Allah şükür olsun araba bozulmadı dedim. Polatlı'ya geldim araba bozuldu. Kayış koptu, kasnak kırıldı. Hiç şans yok. Allah'a dua edince işim nasıl gitmiyor benim.
Hemen yerine yenisini verir.
Dua ettim valla Allah'a şükür Polatlı'ya Ankara'ya geldim. Son rampa Polatlı'ya geçtim Ankara'dayım. Rampaya çıkıyordum ananı sikim arabana köşe yandı. Arabanın kasnak kırılmış. Dua edince işim yara geldim ya Rabbim ya. Ben emanet araba sürmem. Bir arabaya biniyorsam da sağ koltuğa da oturmam. Arkaya otururum. Dolmuşa da binsem ben arkaya otururum. Arabadan bıktım. Şoförden de bıktım. Ama Ferrari olabilir. Ferrari olabilir. Hadi hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Ankaragücü Benekli Ayhan. Arkadaşlar 3 Aralık akşam saat 21.00'da. 3 Aralık akşam saat 21.00'da 1'e 99 Emek red2game.com red2game.com açılıyor arkadaşlar, sorunsuz 10.000 TL ödüllü. Bakın sorunsuz 10.000 TL ödüllü. Turnuvayla heyecan katmaya geliyor. Arkadaşlar sizler aramızda görmek istiyoruz. Beni seven herkesi bekliyorum. İnşallah ben de oradayım. Durmak yok, saplamaya devam kardeş. Allah'a emanet olun. Saplaması lazım. Tabii çek. Nere bura? Çamlıca Kulesi mi? Bu otel mi, restoran mı, kafe mi var öyle? Yani ince gibi gözüküyor, kalın mı aslında? İnce kalın da yani ince de binada var mı içinde?
Tamam Mehmet, kapat.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şefkat Alp kardeşim misafir olduk. Sabah 9'da geldim. Dün gece Winner, Ankara'da Winner ve trene gittim. 6'da eve gittim. 6.30 uyuyup yarım saat uyuyayım dedim. Oradan uçağa gittim. Geç kalıyordum tren taksiyle. Sabah 9'da geldim. Akşam 9'a kadar, saat şimdi 10. 10'a kadar video çektik. Bara gidecektik. Yorgunum, uykum geldi, gidemedim. Dün gezdiğim için. Arkadaşlar Katarsis. Yarın Allah'ın izniyle Katarsis mi? Katarsis programa katılacağım. Öğlen 12'de. 2'de 3'te bitecek işte. 2'de katılacağım. 5'te bitecek, 7'de uçağa binip Ankara'ya geleceğim yani. Arkadaşlar bana çok güzel İstanbul'a gidiş bileti ve otele aramış bana Katarsis. Allah razı olsun. Bu ne? Telefon mu? Bura banyo. Tuvalet. Bura böyle. Çift kişilik yatak. Bu ne? Bakalım nereye çıkıyor? Açılmıyor mu lan? Ne gözüküyor? Bu ne lan? Ha, bura ara sokak. Şurada cami var. Şura ne? Arkadaş şu görüyor, şu gözüken ilerisi ana cadde arkadaşlar. Bura nere bilmiyorum da. Allah'ım ne biçim camlı bu? Hırsız mırsız girdi kapıdan. İşte böyle arkadaşlar. Uykum var. Dün akşam arkadaşlar cuma 5'te kalktım. 8'de eve gittim. 9'da bara gittim. 6'da geldim. 6.30 yarım saat uyumuşum. Sonra buraya geldik. Yorgunum arkadaşlar. Anamı sikeyim. Çay mı lan? Ücretsizmiş arkadaşlar bunlar. İkrammış. Şunu bir yıkayak. Bir çay koyayım. Çünkü daha işlerim var. Bugün 12 saat video çektim arkadaşlar. Şimdi bir doğum günü sosyal medyada bir doğum gününe kayıt olduk. Bir de ben arkadaşlar ben bir ay Bigo Live diye bir yerle anlaştım arkadaşlar. Bir ay oraya gireceğim. Bir ay oraya gireceğim arkadaşlar. Canlı yayın yapmadım bugün 2 saat. Boku yedik. 2 saat canlı yayın yapma şartıyla Bigo Live'la anlaştım. Arkadaşlar bir de doğum günü bir tane sosyal medya var. Popila diye. Bir de orada doğum günü mesajlarına mesajı geliyor. Günde 4-5 tane doğum günü mesajı geliyor. Hep de küfür. Doğum günü hiç gelmiyor. Hep küfür mesajı geliyor. Şimdi onları yapacağım. Bir çay değil mi? Bir ses geliyor. Şimdi bir çay koyayım.
Çalışıyor. Ulan ne varmış? Nescafe ve arkadaşlar iki şeker, çay, Nescafe var. Sütü mü la bu? Allah razı olsun, iki tane su var. İyi lan, susarım gece. Arkadaşlar bu benim geçen hafta geldiğim otelden daha güzel burası. Orada güzeldi, burada daha güzelmiş. Arkadaşlar bakın. Çift kişilik yatak. Şurada bir kasa gibi bir şey var. Ama kasa boş. Ananı sikeyim, yarın banyo yaparım. Terlikler. Terlik var, poşet var. Şunlar benim hakkım herhalde. Bu neymiş? Bunlar benim hakkım herhalde ya bunlar. Ben gittiğim yerde bunlardan var. Neyse amına koyayım. Şuraya koyayım da. Aha. Yine çıktı bir şey. Bunları bir daha alacağım ya. Geçen hafta otelden almadım burayı. Onu şey, bu sefer alacağım. Ananı sikeyim, bu ne buyur. Al buyur. Bu ne? Bunlar da yedek mi ne? Bunlar da havlu demek. Şurada dursun da. Yarın kullanırım. Şu neymiş, ayakkabı şeyi mi ne o? Ayakkabı cila süngeri. Ana ayakkabımı yıkarım. Şuna montumu asarım. Bakalım çay olmuş mu? Dur Nescafe içeyim. Ya arkadaşlar. Kapıyı kilitliyorum. Buradan açtım açılıyor. Kapı da bozuk gibi. Şunu da yaptım. Vallahi bardan da gönlüm geçti arkadaşlar. Bizim Malatyalı, Malatya Sporlu Erkan Pala var dayı. O beni misafir edecekti Türkü Para. Bizim Alp kardeşim beni diskoya götürecekti. Uykum geldi vallahi hiç uyumadığım için dün gece. Cuma günü hiç uyumadığım için. Uykum geldi. Bardan da gönlümüz geçti. Şimdi arkadaşlar 3-4 tane doğum günü mesajı gelmiş. Onları çekeceğim. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Odamızda böyle işte. Bakın. Çok güzel arkadaşlar otel. Kaliteli. Balkon yok. Burası cam. Önü cadde. Ay para mara olur da. Buyur ip var. Ananı sikeyim bu ne? Kasa mı?
Ana buzdolabı çalışıyor ya. Şuraya su koyayım bir tane. Su koydum. Ana mis gibi buzdolabı da varmış ya. Bu ne? Bu ne? Aha televizyon da var. Açayım da izleyeyim lan. Bu hangisi ki? Televizyon da var. Bugün cumartesi saat 10'a geliyor. Bayi toplantısı diyor. Hakkınıza da Allah'a emanet olun arkadaşlar. İşte otel bura.